Ben makyajsız da güzelim.
İşte senin yüzün zaten hani böyle yakışıklı bir yüzün var ya.
Sen bana iltifat mı? Tamam. Ben şu an bir güvendim.
Ben yancıyım ya şu an. üç yüz T L geldi ya bir de yemeğe gideriz buradan onun için.
Vallahi gideriz ha.
Tamam şimdi o zaman bak ben harbiden şey yapayım.
Tamam, çıkışta götüreceğim seni. Heh.
Bak gel şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Abi Gillette Mach üç Complete Defense Against the Zorn Bronzen tıraş makinesine şey e,
Onun üzerine Türkçe yazıyorum.
ekstra konfor.
Tamam oğlum, daha iyi bir yere yemeğe gideriz.
Ben keseceğim.
Daha iyi bir yemeğe gideriz.
Ben keseceğim.
Vallahi. Müslüm. Lan eline... Oğlum.
Tamam ben keseceğim zaten.
Chat'i kaldır. Kaldırayım Şükrücüm. Buyurun.
Chat'i niye kaldırdın lan?
Şükrü böyle chat'i kaldır yazdı.
He. Şimdi abi. Şu an sen şey falan krem mrem sürdün mü bugün? Gerek yok zaten. Neden? Elimde jilet var. Bu var ya aynı zamanda bak hareketi izle.
Hı. Böyle avucuna daha parmağın ucuna döküp süreydin.
Hayır oğlum öyle değil o. Öyle değil. Bak şimdi.
Ben bu düğmeyi açıyorum bu iki
Düğmeni aç. <clears throat> O ne lan, döşün kıllı mı senin?
He ya.
Onu da alak mı? Vallahi aradan onu da alak.
Yo!
Vallahi oraya süreyim onu da alak.
Lan bir şey diyeyim mi? Bu Türkü Bar giriş bileti. Türkü Bar'a girerken bak soruyorlar nereye gidiyorsun diyorlar.
He, sen türkü varlar.
Aa diyorum.
Doğru doğru.
Son.
Doğru. Bak şimdi. Buradan başladık tamam mı yedirmeye?
Sen bu yüz lirayı duydukça bak gaza geliyorsun, yapma.
Bir yüz daha mı geldi?
Vallahi.
Buradan başladık tamam mı yedirmeye? Şimdi bak dudaklarını böyle
Hmm.
oraya bulaşmasın diye. Ben şuradan bir kameradan görerek şunu bir şey yapayım.
Lan gözüne baksana salak.
Tamam mı?
Lan gözüne bak gözün. Göz. Bu vuracağım. Gözünle baksana.
Oğlum vallahi diyorum bak keserim şey yaparım. Doğru hepsini kesecektin zaten. Tehdit değilim değil mi? Şimdi bak. Şu yarısını aldık.
Gözünle bak gözünle.
Doğru mu? Dur oğlum dur ya. Yavaş yavaş ya. Oğlum normalde bunun biri yetiyordu. Senin yüzün büyükmüş ha. Normalde bir tane yaptın mı yeter bu. Kapat ağzını. Kapat ağzını.
Hmm.
Kapat ağzını. Acıkırsan iki dille <laughs> şuradan. Ben geçen vallahi yanlışlıkla yedim biraz. Hiç şey değil öyle.
Güzel kokuyor ha.
Güzel kokuyor bu arada harbi diyorum. Bak şimdi şuradan da aldık. Tamam. Bunu bir de böyle mas masajlı yaparsın. Biraz alıştıracaksın ki. Tamam.
Ben şimdi Ferit'i sana yaptı taksiler bana yaptı. Ben konuşamıyorum.
Ferit öğretti onu, Ferit öğretti. Ama gerçekten işe yarıyor. Bak şuradaki fazlalıklar var. Şurayı doldurursun. Rico şeyi yapayım mı sana? doksanlar.
Hmm.
doksanlar. Şuradan şöyle indireyim faulü.
Hmm.
Vallahi diyorum ya.
Hmm.
Neden?
Ama senin kaydı güzel oluyormuş.
Lan sinek kaydı zaten yakışır da sana.
Nereye?
Bir önce bıyığı bir bıraksak mı acaba?
Bak bıyık, gerçekten bıyığı deneyelim istersen be.
Deneyelim mi?
Bıyığı bir deneyelim. Yalnız kötü bir şey var şu an.
Hı.
Düşünmediğim bir şey.
Havlu orada var.
Şimdi ben tamamına vurdum ya.
Hı.
Senin yüzün... Havlu nerede?
Hı. Hı hı hı. Hı. Hı hı hı.
Heh, gördüm. Oğlum bu duş havlusu lan.
Elini sil işte.
Bedenini sildiğin havluya beni.
Bedenimi silmiyorum, temiz havlu.
Ha, tamam. Şimdi.
Yani bir noktada silmişim de yıkanmıştır.
Şimdi bak. Senin sakal neredeydi onu göremiyorum şu an. Çok beyaz oldu çünkü. Heh, orayı sil ağzını. Ha, şöyle bir dön kameraya.
Tadı güzelmiş.
Dön bir.
Kamera nerede olduğunu... Evet.
Jingle bells, jingle bells, jingle all. Vallahi diyorum ama bildiğin Noel Baba gibi.
Ohohoho.
Oldu oldu. Manyak oldu.
<coughs> Kemal valla ben keseyim lan.
<clears throat> Şimdi bak. Tamam hadi başlangıcı sen at ki hadi şey olsun. Başlangıç hani öyle yaparlar ya.
Bana tencere tutsana. Bir şey diyeyim ben.
Tencere tut.
Açıldım da.
Dur şu üstümü çıkartayım ben ya bir rahat.
Turnuva sonrası ben Kemal'i Türkü Bar'a götürüyorum. Hani su?
Şimdi bak bu tencereyi oğlum şuraya bir şey koysaydık ya.
Yok ki.
Lan pezevenge bak, hem yancı çağırdı hem de tencere tutturuyor kendini tıraşı.
Bir şey diyeceğim, yok ki.
Bugün sen çok lüks yaşıyorsun ha, söyleyeyim bak.
Ne tutuyor? Adamın yancısı Kemal değil mi? Sen düşün. Şu tak diye alıyor lan.
Alacak tabii oğlum. Emre ne yapıyorsun?
Üzerinde kılı hepsini almış.
Sen vallahi bilmiyorum, bırak.
Lan oğlum bak.
Bırak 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 bırak. Dön.
Bak görüyor musun üzerine? Ne yapacağım? Bak tarza modele girme ne olur.
Bir şey bak. Hayır bak çizgiye bakıyorum abi. Çizgi önemli. Çizgi vererek yapacağız Emre. Kafanı çevir şöyle. Çevir şöyle kafayı.
Ben incelte incelte gidiyordum yavaş yavaş.
Bir şey diyeyim mi? Bir yanak fazlan da var zaten, onu söyleyeyim bak. Öyle bir parça falan giderse yani çok şey etme. Yanak fazlan var, öyle düşün.
Chat yazıyor, gözlüğü de alsaydın arada.
<laughs> Dur dur şimdi orayı bilerek şey yapıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar orayı bilerek yapıyorum. Bilerek yapıyorum ya. Şu an çizgisini ayarlıyorum ki aşağıyı keseceğiz zaten. Bak şimdi. Allah. Allah.
Allah bak.
Sen yıldız mı yapıyorsun oğlum? Sekiz farklı yönde kesin.
Hayır oğlum buradan bak Wolverine şeyi vereceğim, anladın mı? Efekti vereceğim. Şu an üç boyutlu kesim deniyor buna. Bu yeni çıktı biliyor musun?
Bak bir şey diyeyim mi? Bana da sihirbaz modeli yapmıyor. Bak ben sinek kaydı seviyorum normalde.
Lan hayır oğlum vallahi diyorum ya. Ferit bana zamanında kaydı, şimdi Kemal kaydı. Bitti o sinek kaydı eskidendi.
<coughs> Öksürdüm, köpükler saçtım etraf.
Kaşa çizik atayım mı lan?
Hayır oğlum hayır.
Vallahi diyorum şekil olursun.
Lan hayır hayır.
Bak iki bin on dokuz trendlerine girecek.
Hayır. Hayır. Hayır.
Oğlum Rain Man bile artırıyor.
Usludur lan artık, hayır.
Rain Man çiziği atayım. Rain Man çiziği.
Sen yancı değil misin?
Tamam. Tamam.
Ya sen böyle yapacağız.
Oğlum bura benim tersime geliyor. Şurayı sen bir alsana. Burası sol ya. Sol benim tersime geliyor.
Sağ ol o zaman.
Ama Rain Man çiziği güzel olurdu ya. Vallahi Rain Man çiziği güzel olurdu. Ha bak. Bak şimdi. Emre sen ne zamandır kesmiyorsun lan sakalları?
Yıl.
Oğlum alttan siyah çıkıyor lan.
Çıkar yıl oldu.
Bir şey değil mi?
Ben sinek kaydı ya en son uysallaştı. Oğlum arada elleriyle masa...
Sen boyatıyor musun lan?
Lan vallahi şey yapmıyorum lan.
Sanki boyatıyorsun gibi harbiden.
Yo yo.
Bak şöyle yap hele.
Ne yapayım? Hı hı hı. Ne oğlum?
Oğlum şurayı şey yapıyorsun ya.
Şişireceğim mi indireceğim mi?
Ha sen şu an şişirmiyorsun. Normali bu, tamam.
Bak yemin ediyorum.
<laughs> Özür dilerim, tamam tamam. Vallahi yapmayacağım. Bir de şey şakası yap.
Sihirbaz Kemal.
Yapmayacağım tamam. Ben de sanıyorum şişiriyor adam.
<coughs> Allah'ım bir de moda girdi ya.
Dız yapacağım, dız şurayı. Bak şurası fazla, görüyor musun?
O favoriyi açma öyle bak. Bak seni biliyor.
<laughs> Dur dur. Hayır. Emre.
Bak o saç sakal dinlemez, keser.
Tamam. Lan tamam ona göre yapıyoruz işte.
Kaliteli bıçakla. Bak oğlum. Jilet gibi olacağız derken saçı da götürme.
Lan tamam oğlum yapıyoruz. Tamam şurayı. Ş tamam.
Bak oğlum senle her kıl tüyü mevzusuna girdiğimizde böyle oluyor.
Ben, ben senden bir şey istiyorum. Tamam. Şuralarını full al sen. Ee, çizgi şekil yerine bana bırak. Tamam mı?
Ya ben sana niye şekil yaptırıyorum ya?
Haydi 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 haydi. Fazla konuşma. Haydi daha turnuvamız var. Bir buçuk saatlik para aldım. Bunları ekstra olarak yazacağım.
Tencereyi şöyle yan odaya koy ki oradan şey yapayım, sileyim geleyim.
Dur tencereyi. Oğlum şuraya bir şey koyamam. Dur dur ben sana şöyle yapayım dur. Bak, en basiti.
Hı.
İşte.
Oğlum bu da var ya iki üç litre var ha bunun içinde su.
Yok oğlum bir su bardağı şeydir.
Bendeki güç de iyi değil mi? Baksana oğlum.
Full kas baksana, kollar tutuyor.
Oğlum şişmedi mi şu an chat? Kanatlar şişmedi mi?
Şimdi bebek gibi oluyor ha.
Alıyor alıyor. Temiz alıyor.
Akarsu olsa daha iyi ama ev şartlarında akarsu bulması kolay.
Gözlüğümü az ittirsene, yere düştü bak.
Bu şaka burunla beraber itilmiyor mu?
Seni.
<laughs> Ne oğlum böyle burunla itilmiyor mu gözlük? Birleşik değil mi ikisi?
Oğlum gözlüğü ittir.
Hep sen bir şakalar yapacaksın kendine müzisyen.
Lan haydi haydi. <laughs> Taksimetre açmış gibi ben de şey yapıyorum. <laughs>
Kardeşim madem çok yazıyor değerler. Jirox içeriden oynuyor.
Juro.
Sallar ışıkları. Çok komik aman abi ışıklar.
Vallahi.
İnanılmaz ya.
Niye eve bağlatıyorsun oğlum Juro?
Bak bir şey diyeyim mi? Biz senin peşini ödemedik mi?
Bakayım bir şöyle dur bir dön. Tamam.
Ne mi?
Faal, faalden al biraz. Öyle olmaz adam.
Kart yeriz buradan alırsak.
Ne?
Kart yeriz faalden alırsak. <laughs> Lan güleydin de tamamlayalım. Biz senin kötü şakaların hepsine gülüyoruz Discord'da.
Adam üç yüz lira donate attı, şu şakana bak Allah aşkına. Adam parasının hakkını ver bari.
Bir şey diyeyim mi? Bak ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Ben seni chat'e kilitleyeyim. Vallahi. İki saniye tuvalette hemen bitireyim geleyim. En son rötuşunu sen.
Yok öyle olmaz.
Akan suyla, akan suyla üç saniyede bitecek çünkü. Bu duran su ya.
Ama ama şöyle tamam hepsini kesmeyeceğim.
İçindeki tüyü şey yapıyor. Ben keseceğim ya. Lan ben sinek kaydı istiyorum.
Yok. Oğlum bir bıyıklı halini belki beğeneceksin ya.
Tam bıyık bıyık kalacak.
Bak nasıl yapacağım biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Bıyık kalacak. Sen ne kadarını bırakayım bana onu da bir.
Ne, ne kadar bıraksın chat? Nasıl yakışır ya sizce? Oğlum seni en çok gören aslında chat. Sana söyleyeyim mi? Bak adamlar seni izleyip izliyor.
Böyle kalsın mı oğlum?
Görmek istediği Emre ne acaba? Top yazdılar.
Top sakal diyorlar.
Ha sakal.
Tamam. Top sakal bıyık yapıp ki.
Direncen gibi diyor.
Köpükler püskül.
Top sakal ne yaptın lan?
Gel. Koy tencereyi kenara.
Ha diyorum tabletler nerede abi? Aç.
Tabletler yanda.
Aç kamerayı.
Açıyorum.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kirletmişsin, toparla buraları.
Oğlum git lan odana.
Toparla buraları.
Odana git. Sana bir şey diyeyim mi? on numara beş yıldız.
Bebek poposu gibi oldu.
Ben bir şey diyeyim mi? Sinek kaydıyı beğeniyorum. Hafif şu top sakalı alsam Freddie Mercury havası yok mu bak?
O.
Bir şey değil mi?
Mama.
Oha!
Oha harbiden.
Aa.
Al gel. Al gel.
Harbi mi diyor?
Nerede? Al, dur gel. Şeyi getirsene.
Yok sen değil sen değil. Bak içeride üç saniyede hallettim kendi başıma.
Dur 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 dur. Dur şeyi getir şeyi.
Sen yapamazsın. O daha iyi yapar.
İçeride üç saniyede kendi başıma.
Oğlum şeyi getir lan.
Allah.
Yo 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 ben bu topa bir kere girdim.
Dur.
Oğlum bıçağı getir lan.
Dur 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 dur.
Geç geç.
Burada yapacağım burada. Bıçağı getir Jirox. Burada burada. Yeter lan.
Ya en son var ya şu en son.
Oğlum ben tüm şeyde yayında keserim.
Ustam. Ustam ustam. Ustam ustam.
İşte bu Mersin işi ha. Hadi bakayım gel buraya. Gel buraya. Vur oğlum.
Sık da sıkacağım.
Lan oraya sıkmıyorsun, eline sıkıyorsun, eline sıkıyorsun.
Oğlum böyle böyle Mersin işi, Mersin işi.
Mersin'de böyle bak. Ben.
Sık. Tamam yedir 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 yedir. Yedir. Gözünü kullan.
Ne yaptın? Lan gözünü niye alıyorsun? Çenemi keser.
Bir dakika.
Tamam. Yedirdin mi? Tamam. Şu. Tamam ondan bir şey olmaz. Hipo getir, bu pembeleşir. Bunu buradan çıkaralım. Eee böyle bir şey olmaz lan oğlum. Tamamen doğal.
Bekle bekle Emre bekle.
Yüzde yüz doğal ya. Yüzde yüz doğal.
Hemen al şunu şunla.
Bak şimdi Emre korkuyor ki ee, ne oldu benim efendime söyleyeyim ee, ceketime rengi atacak. Yok jilet yüzde yüz doğal olarak.
Şunu bir eline çevirsene. Şunu bir eline çevirsene. Eline bir çevir şunu.
Ne yapayım?
Jirox! Lan bu pismiş ya zaten. Adamın her yerini şey yaptık.
Ne yaptın?
<laughs> Lan pis şeyi niye verdin?
Bir dakika bir dakika.
Lan temiz getir, temiz getir çabuk. Temiz getir. Lan pisi.
Lan üç saniyede halledecektim. üç saniyede halledecektim.
Sen pis şeyi getirmiş, pis şeyi getir. Hemen temizlenir. Şimdi sen bak dedin ki kendi kendine.
Ustam tut.
Getir, gönder, at.
Atıyorum. <laughs>
Lan o ne?
Hipo hipo. Bir şey değil mi? Bir şey. <laughs>
Bir şeyin kalmayacak, bir şeyin kalmayacak.
Lan manyak.
Lan bu cif ya, lan bu cifi getirmişsin bulaşık için.
Lan cip değil miydi?
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O da olur, o da olur.
Lan!
Bir şeyin kalmayacak, bir şeyin kalmayacak. Bir şeyin kalmayacak.
Lan ciple hallederim.
Bir şey sen Hüsnü'nün başlarını çek.
Eee tamam.
Sen bu ceket çıkarsana onu bir yıkayalım. Ceketi bir çıkar onu bir yıkayalım.
Ama o konseptin parçasıydı.
Tamam konseptin parçası da zaten jilet gibi oldun. He tamam haydi yakışıklı adamsın. Ceket çıkar ki.
Oldu oldu. Oldu oldu oldu. Bir dakika dur. Dur. Kemal dur.
Jirox. Biz dışarı çıkar mı?
Lan!
Oğlum zaten her şeyi... <coughs> Hayır, al şu yumuşatıcıyı da.
Hayır hayır hayır.
Şu yumuşatıcıyı da
Lan hayır.
Şey yap.
dök de var ya.
Bunların,
Lan hayır.
Yumuşar.
bunların hepsini unutmak için bunu iç.
Yumuşar yumuşar. <laughs> Vallahi yumuşar.
Unutmak için bunu iç.
Lan hayır.
Ee, adama tamam. Nasıl olacak? Sen, sen onu bir yap gel ya.
Ben şunu bir yıkayayım.
Sen yap gel.
Sen, Allah sizi ne yapmasın ya.
Sen yap gel onu.
Lan o burun spreyi Jirox, onu ne yapayım?
Burun spreyini sık.
Burun spreyi sık, açar. Yolları açar.
Oturun şuraya.
Sen onu bir gel Jirox.
Eline bak. Tencerede yıka.
Mersin usulü, Mersin usulü. Mersin usulü.
Yanlış oldu. Bir şeyler yanlış.
Hayır, cifi bence kullanmamalıydık.
Bir şeyler yanlış.
Sen benden niye cif istedin ki?
Niye cif şey... Oğlum cifi niye getirdin? Bu zaten silsen çıkardı.
Oğlum de, sen bana deterjan getir dedin.
Oğlum bunda zaten renk attıracak şey yapacak bir şey yok ki. Asıl o rengini attıracak şimdi. Bu doğal bildiğin şey.
<laughs> Bir şey değil mi? Sadece bu hiçbir şey yapmazdı bu arada.
Yapmazdı işte, alıp silecektik. Sen bana pis şeyi verdin.
Lan tertemiz sana şey getirdim, kağıt havlu.
Oğlum beyaz bir şey geldi adamın üstüne. Yani birden masanın üstündeki bir şey verdim ve beyaz bir şey geldi. Ne o? Neyse ben girmiyorum abi.
<laughs> O renk gelir, kendine gelir o.
<clears throat> Girmiyorum abi.
Onu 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 bir onu bir kuru temizlemeciye versek biter o olay.
Vallahi geldin git FIFA'nı oynasan daha iyiydi ha. Veririz onu, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, elimi temizliyorum.
Bir şey değil mi?
Ben kırmızı kart dedim içeride ya.
Senin de bir sakal şey olmuş ha.
<laughs> Yok yok, kırmızı kart dedim ben vallahi kırmızı kart.
Senin bir sakal ama şey olmuş bak.
Ben onu bir düzelttireceğim de şimdi değil ya.
Fazlalaşmış, onu bir düzelt. Onu düzelt.
Şimdi değil, onu düzelttireceğim.
Onu chapter'a kadar düzelt bak. Chapter'da oğlum takipçilerinle bulaşacaksın lan, terbiyesiz herif.
Şefte Doğru de. Oğlum zaten her türlü.
İnsan bir düzgün çıkar.
Takipçilerim benim her şeyim.
Yani senin her şeyin her gün yayına öyle o sakalla çık.
Hayır. Dün başka bir sakal vardı.
İnsanlar düzenli olmayı göster. Burada küçük takipçilerim var.
Peki sen ne yapıyorsun şimdi burada?
Ne yapayım? Aynı boş. Ben harbiden ne yapıyorum burada ya? Geldim ta nereden nereye.
Biz de FIFA atıyorduk ha.
Kimle FIFA atıyordun?
Ferit abilerle. Ama kırmızı yedim.
Bıraktın geldin mi?
Hmm.
Chat. Şey yapmayın da çok. Adamın üstüne gitmeyin de.
O değil de o, o, o ceket kurtulmaz bu arada.
Vallahi diyorum. Kemal iki K ceket parası. Şey yapmaz onu. Oğlum turnuvaya katılacaksınız işte, adamı kazandırın.
Harbiden ha.
Kazandırın adama şey olsun.
Ama bir şey değil mi? Köpük fena.
Ona söyle bıyığı, sadece bıyığı bıraksın ha.
Köpük fena.
Oğlum çok iyi görmedin mi?
Köpük fena.
<clears throat> Teknosa Kemal'den iyi midir? Juros elli T L bugün şey verecek misin sen?
He? Ne?
elli T L vereceğim bugün.
Ha sen dün saat sekizde yayın açtın değil mi?
Açtım. elli T L borcum var chat, haberin olsun. Juros! Bir de ayı, ayı kostümünü çıkar diyorlar. Kostüm değilmiş arkadaşlar.
Bak. Kameradan bak.
Oha! <laughs>
Evet arkadaşlar kusura bakmayın.
Oğlum sen bunu nasıl görüyorsun lan?
Bana hiç gitmedi bu. Hani böyle şey havası katmadım ya. seksenlerin retro.
Bir bak kameradan.
Göremiyorum ki.
Ben de göremiyorum ki. seksenlerin retro şey değil mi böyle? Hey bebeğim. <laughs> Ya şimdi çıkarıp beş müzik atacağım oradan.
Şort giymen lazım, şort.
Abi Bermuda şort.
Abi yapışkan böyle.
Bermuda şort üstte gömlek ama böyle çiçekli şeyli böyle.
Aynen aynen.
Alnos gömleği.
Anlas gömleği ne lan?
Bilmez misin? Böyle palmiyeli renkli böyle.
<laughs> Aynen aynen harbiden.
He, Alnos gömleği alta öyle seksenler şortu.
Harbiden gider ha sana şu an.
Woo!
Bunu da nasıl oğlum, bunu değiştir.
Sen ben de onunla görmüyorum ha. Sen de onu değiştir.
Gözlüğü değiştir lan, nasıl görüyorsun?
Şimdi o gözlük bozuk. <clears throat> Şimdi bunlar okunmaz.
Used up on another love, another love.